Efendim kış mevsimiyle aranız nasıl bilmiyoruz ama bizler yurttan kar manzaraları anonsu yapmayı gerçekten özledik. Malum geçen kış kara hasret kaldık ama bu kış daha sert ve beyaz geçecek gibi görünüyor. Erzurum, Ağrı, Kastamonu, Sinop, Kars, Tokat. Bu illere yılın ilk karı düştü. Daha doğrusu mevsimin ilk karı. Ve şimdi yurttan kar manzaraları.
Erzurum'a ilk kar düştü.
Bereket yağdı diyoruz. Vatanımıza, memleketimize inşallah bereket olur.
Kar güzel yağmış, biraz daha yağar gibi.
Çok güzel kar ya. Ben seviyorum.
Yılın ilk karı düştü. Yüksek kesimler beyaz gelinliğini bu kış erken giydi. Ülkenin en soğuk memleketi Erzurum kar yağışında yine ilk sırada yerini aldı. Araçların üzeri, çatılar, yollar bir gecede karla kaplandı.
Sanki biraz daha erken başladı. Biraz uzun sürüyor, neredeyse sekiz ay.
Hemen gününde kar yağmıştır. Ve bundan sonra kışımız başlamıştır.
Ağrı Patnos'ta hayvan otlatan on dört yaşındaki Davut Özalaca yıldırım düşmesi sonucu yaralanırken birçok koyunda telef oldu. Ağrı Dağı'na tırmanan dağcılar yoğun karda zor anlar yaşadı.
Hava şartlarını epey gördüler. Buraya geldi, geldik, diz, dizimizin üstünde bir kar kalınlığı vardı.
Kastamonu'da kar kalınlığı on beş santimetreye kadar ulaştı. Sabah saatlerinde bastıran kar yağışı hazırlıksız yakalanan sürücülere zor anlar yaşattı. Sinop'un yüksek kesimleri de beyaza büründü.
Bu sene kış biraz erken geldi. Kar yağıyor. Yaz mevsimi kurak geçti.
Kars'ta soğuk ve yağışlı hava yerini kara bıraktı. Köyler beyaza büründü. Boğatepe ve Aygır köyündeki beyaz örtü böyle görüntülendi.
Kars beyaz gelinliğini giydi. Hava soğuk, eksi beş derece. Kars'a ilk kar yağdı.
Tokat'ta karın keyfini çıkarmaya çalışanlar masa kurup kahvelerini böyle yudumladı. Kimileri de fotoğraf çektirerek yılın ilk karını ölümsüzleştirdi.
Tokat ilkbahar, sonbahar hiç uğraşmıyor. Çok net bir şehir. Ya yaz ya kış. Evimizde oturuyorduk, duyduk ki kar yağmış. Hatıra fotoğrafı çekindik.
Çiftçilerin hafta sonu için tedbir almaları gerekiyor. Çünkü uzmanlardan zirai don uyarısı geldi.
İç Anadolu bölgesinde, İç Ege'de ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde zirai don tehlikesi var.